Kividen kalemlerimizi aldık. Bugün kividen çelikleme yapacağız. Malzemelerimiz kivi, kivi kalemlerimiz ve bunları tutturabilmemiz için biz aloe vera'yı kullanıyoruz. Hem altına hem üstüne. Tarladan almış olduğumuz toprak. Bunları bunları iyi bir şekilde olması için kendi yapmış olduğumuz solucan gübremiz. Şimdi bunları el arabamızın içerisine koyuyoruz. El arabamızın içerisine koyduk. Şimdi bunları karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra poşetlemeye geçeceğiz. Şimdi karıştırıyoruz. Fidelenme poşetlerimizi aldık. Poşetimizin üzerine, içerisine güzelce dolduruyoruz. Kötü çıkan çör çöpünü de atıyoruz. Fideleme poşetlerimizin hazırladık. Şimdi çeliklerimizi hazırlamaya geçiyoruz. Sevgili izleyiciler, kivide bir özellik var. Erkek ve dişi ayrımı var. Meyve verebilmesi için bir erkek bir de dişi olması gerekiyor. Şimdi kalemlerimizi aldık. Biz bir erkek ve bir dişi yapacağız. Önce kalemimizi bu şekilde kestik, hazırladık. Bu dişimiz. Önce dişimizi yapıyoruz. Daha sonra erkek olanı yapacağız. Şimdi alt kısmından düz bir şekilde budak veya kök kısmına gelecek şekilde iyice ağacını vermesi için hafiften açıyoruz.
Bu açmış olduğumuzu açmış olduğumuzu orta noktasından yerini belirledik. Şimdi bunu tutturmak için biz aloe vera'yı kullanıyoruz. Aloe vera'nın tutturma özelliği yüksek bir özelliğine sahip. Tutturma özelliği yüksek bir malzeme. Ve biz diğerlerini kullanmıyoruz. Şu anda aloe vera'yı açıp görmüş olduğunuz gibi şu kadar bir parçayı şu kadar bir parçayı içerisine köküyle birlikte alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içerisine tam kökü içine gelecek şekilde içerisine veriyoruz. Verdikten sonra da kapatıyoruz ve üst kısmına elimizle, parmağımızla görmüş olduğunuz gibi sıvı bir jel şeklinde bir malzemesi var. Bunu da üzerine koyuyoruz. Bunun yerine su tut, macun ve benzeri materyalleri kullanarak siz de yapabilirsiniz. Şu anda bunu yaptık. Bu erkeğe. Sevgili izleyiciler, az önceki yapmış olduğumuz sistemde en eski ata dede taktiğinden olduğu gibi dedelerimizin, atalarımızın yaptığı gibiydi. Bunda ise kabuğunu kavlatmak suretiyle kabuğunu kavlatmak suretiyle buradaki birinci kabuğumuzu kavlatıyoruz. Evet, bu da ikinci sistemimizde çeliklendirme arkadaşlar. Bunda da yine aynı şekilde açıyoruz deliğimizi, içerisine aloe veramızı koyuyoruz ve içine bastırıyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Üzerine yine yine olduğu gibi aloe veramızı alıyoruz, üzerine koyuyoruz. İşlemimiz bu kadar. Bundan sonra da dişisini yapacağız. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bunun dişi ve erkeği aynı olmadığı için ikisini ayrı ayrı ekiyoruz. Onu da ayrı bir fidemize koyacağız. Ondan sonra da çıktıktan sonra da bunun meyve verebilmesi için bir dişi bir erkek yan yana dikilip e, büyütülmesi gerekiyor. Siz de bu şekilde yapıp bizim yaptıklarımızı yaparsanız başarılı olacaksınızdır. Beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.